Değerli takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. 2 hafta süren bu diyetimde ortalama 3,5-4 kilo kadar verdim ve bu diyetimde ben tok tutması noktasında yulaf, yumurtadan oluşan krebi nasıl kullandım bunu anlatacağım özellikle. İlk gün 5 yemek kaşığı yulaf kullandım. Ertesi gün 4 yemek kaşığı yulaf unu kullandım. Üçüncü gün bunu daha da azalttım. Hatırladığım kadarıyla 1,5 yemek kaşığı yulaf unu, 1,5 yemek kaşığı yulaf kullandım. Ve yine tabii ki bir tane yumurta kullandım hep. İlk gün süt kullandım. Süt bende uyku yaptığı için daha sonra onu terk edip ılık su kullandım. Dolayısıyla bu bende tok tutma noktasında çok faydasını gördüm. Bu arada takipte kalmayı unutmayın dostlar. Haydi geçelim.
Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Ben Mehmet Beder. Bir haftalık diyete başlamıştım ve diyetim güzel geçtiği için, verimli geçtiği için bir hafta daha uzatma kararı almıştım. Ve ortalama 3,5-4 kilogram kadar bir ağırlık attım. Allah'a şükür fazlalık attım. Dolayısıyla 2 haftaya uzattım ve diyetimin sürecini nasıl geçti, nasıl başladım, neyle devam ettim, onlarla ilgili bazı videolar paylaştım. Tamamını paylaşmadım. İlk 3 günü paylaştım ve bu da sonuncu gün. Dolayısıyla bugün bir nevi kendime ödül veriyorum. Tabii ki abartmadan yiyeceğim. Dolayısıyla ilk başta bazı şeyleri biraz fazla yedim. Daha sonra her gün bunu azaltarak devam ettim. Ve nihayetinde yulaf ve yumurtayı, yani yumurta krebini bıraktım. Yulaf yumurta krebini bıraktım ve aşağı yukarı bu şekilde devam ettim. Şöyle geleyim göstereyim size dostlar. Mesela bol maydanozlu ve yumurta, özellikle yüksek protein ve tok tutar. Şöyle geleyim. Burada yeşil zeytin ve siyah zeytin var. Zeytin üzerinde zeytinyağı ile gidecek güzel baharatlar var. Kesinlikle kahvaltıda öneririm. Zeytinyağı zaten başlı başına bir sağlıktır. Dolayısıyla burada tahin ve pekmezimiz var. Pekmezimiz 3 farklı pekmez. Malatya pekmezidir. Bunu henüz karıştırmadım. Şöyle onu da burada karıştırayım.
Pekmez faydalarını biliyorsunuz. Yine tahinin faydalarını biliyorsunuz. Bunu şu an buradan tamamen karıştırmayacağım. Sadece biraz karıştıracağım ve video bittikten sonra karıştırmaya devam edeceğim. Ve burada yine domates, biber, salatalık var ve biber arasında hem yeşil biber var hem kırmızı kapya biber var. Ekmek olarak da Trabzon ekmeği dostlar. Tabii ki bu hem zeytinyağı ile güzel gider hem de tahin pekmeze çok güzel gider. Şu şekilde geniş almaya çalışayım. Evet dostlar, kahvaltımız bu şekilde. Diyet yapmayı herkese öneririm. Zaten insanın başına ne gelirse her şeyi aşırıya kaçırmasından kaynaklanır. Diyeti de yine aşırıya kaçırmayın. Ben diyet yapacağım, zayıflayacağım, şöyle fit olacağım diyerekten sağlığınızdan olmayın. Ama her şeyi de kararında yemesini bilin. Nerede duracağınızı bilin. Yoksa her türlü az yemekle de çok yemekle de sağlığınızdan olursunuz. Yani İslam'da orta yollu olmak iyidir. Her şeyin orta yollusu güzeldir. İbadette de, yemede de, içmede de bazı sınırlar var. O sınırlara uyarsanız sağlık açısından da maddi manevi olarak da dünya ahiret noktasında da kesinlikle faydasını görürsünüz. Benim 2 haftalık diyetim aşağı yukarı böyle geçti. Güzel geçti. Şöyle söyleyeyim, insanın bağırsakları rahatladığında, sindirimi rahatladığında bütün bedeni rahatlıyor. Yani zihnen, mental olarak, bedenen kesinlikle rahatlıyorsunuz. Arada tabii ki ilk hafta içerisindeki son 3 gün detoks çayı içtim. Dolayısıyla bağırsaklarımın ve sindirimin rahatlanmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi de budur. Size de tavsiye ederim ama yine söylediğim gibi aşırıya kaçmayın dostlar. Elimden geldiğince sizlere faydalı içerikler sunmaya çalıştım. Yine peyderpey böyle güzel içeriklerle mutfaklarınıza konuk olacağım. Çok konuşan boş konuşur. Fazla konuşmak istemiyorum. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenerek ve kanalıma hala abone değilseniz sevgili dostlarım kanalıma abone olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Selametle.
Ve değerli takipçilerim, diyetim boyunca ne yedim, nasıl hareket ettim, spor yaptım mı bunlardan da bahsedeceğim. Yani Trabzon ekmeğine sade yağ sürdüm. Bunu güzelce afiyetle yedim. Yeri geldi pasta yedim, yeri geldi ağlayan çikolatalı kek yedim. Yeri geldi döner dürüm yedim, yeri geldi Urfa yedim, kebap yedim. Yani ama tabii ki hareketli de oldum. Yeterince yürüdüm. Binlerce, on binlerce adım attım. Yeri geldi günü 2-3 bin adımla da geçirdim. Günü bu şekilde geçirdim. Neyse dostlarım, sizlere kolay gelsin. Afiyet şifa.